Günaydın arkadaşlar, günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Genelde yedide uyanırım ama bugün biraz geç kaldım. Saat hmm, saat sekiz gibi ıı, kalktım. Saat sekiz gibi kalktım. Ama buradayım ve makyaj yaptım. Beğendiniz mi? Bugünlerde her sabah yoga yapıyorum. O yüzden önce yoga birlikte yapacağız. Birlikte yoga yapacağız. <laughs> Sonra hmm, bakalım ama şimdi yoga yapacağız. Hadi let's go do yoga. Arkadaşlar gerçekten daha fazla su içmek istiyorum. O yüzden yoga yaparken bu e, tüm şişe içeceğim. Anladın mı? İçeceğim. <laughs> Düşündüm ki sabahları çok su içmek için daha kolay. Çünkü e, sonra gün gününde <laughs> sonra gün gününde çok şeyler yapıyoruz ve su içmek için unutuyoruz. O yüzden sabahları daha fazla su içiyorum ve sonra çay alabilirim. Başka bir içecekler alabilirim ama sabahları gerçekten su içiyorum. Evet. Bahçede tavuklar yemek vermek istiyoruz. O yüzden bahçede giriyoruz. Benim eşim e, ayakkabılar kullanıyorum. Mount Ararat görebilirsiniz. Tavuklar bulmamız lazım.
He's still big.
He doesn't, not the gym, he's not as big as... Look at his chest. Isn't he smaller?
Kimball. Hmm, he's scared.
Yes, yes, mama. Kimbo to Kimbo. Yes, that's what we want to see.
Henny is eating all the food.
Yeah, Henny is uh, greedy.
Come, come, come. Bu tavuk ismi Henny. Henny Hanım. Çok tatlı değil mi? Go close to her. Henny. Henny Hanım. Henny. Yemek var. Henny know all the food spots.
Yeah.
Arkadaşlar gerçekten çok şaşırdım çünkü Kasım ayındayız ve hava hala çok güzel. Hava hala güzel. Amerika'da şimdi çok soğuk hava var ama Türkiye'de hava güzel. Biliyorum ki İstanbul'da hava çok soğuk çünkü e, iki deniz var. Anlıyor musun? İki deniz var. O yüzden bence e, hava daha soğuk. Ama burada deniz yok ve <laughs> güneş var. Güzel ama şaşırdım. Çok şaşırdım. Türkçe konuşuyorum ve bence aynı kelimeler kullanıyorum. O yüzden birazdan Türkçe çalışacağız. Çünkü yeni kelime kullanmak istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ee, dışarıda daha fazla vakit geçirmek istiyorum. O yüzden e, bundan sonra sabahları dışarıda e, gireceğim. <sighs> Tamam arkadaşlar. Türkçem çalışmadan önce bizim yeni video, bizim yeni YouTube videomuzu edit yapmam lazım. Um, ben ve benim eşim birlikte YouTube kanal var. Benim Türkçem <laughs> çok komik. Ama evet, başka bir kanal, başka bir kanalda biz um, her zaman farklı videolar um, çekiyoruz.
Kanal ismi Maya ve Mert. I am going to link it down in the description box. Evet. Geçen gün evimizden İshak Paşa Sarayı'na yürüdük ve bu akşam e, videoyu paylaşacağız. O yüzden şimdi video edit yapıyoruz ve um, tekrar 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 bakıyoruz ve video edit yaptıktan sonra Türkçe çalışacağız. Tamam arkadaşlar. Is it yummy? Look, baby, you gotta eat it. It's a baby. He's learning.
People are walking. Pretty girl.
Arkadaşlar, Türkçe dersim iptal oldu maalesef ama maalesef değil. Mangal yapmaya karar verdik. Ben ev yapımı patates kızartması yapıyorum ve eşim eti hatırlıyor. Hatırlıyor? <laughs> um, hazırlıyor, hazırlanıyor. Biliyorsun, o, tamam biliyorsun ama benim eşim arkadaşı, arkadaşısı <laughs> benim eşim arkadaşı geldi ve çok patates yapmam lazım. Anyway, neyse. Bir, iki, üç, dört, beş patates yapmam piş. Bence beş patates pişirmem lazım çünkü iki adam ve bir kadın, evet, çok patates gerekiyor. Fırında koyacağım ve fırında fırında koyacağım ve fırında koyduktan sonra um, eşim ve arkadaşısı buluşacağım. <laughs> Anladın mı?
Çok güzel görünüyor arkadaşlar.
Hey. Merhaba. Bu kanal Türkçe mi?
<laughs> Evet, sadece Türkçe konuşuyoruz. <laughs>
Türkçe sadece şeydir.
Genelde et yemeyeceğim ama tavuk çok seviyorum.
Öyle basit kısmı.
Sadece tavuk et yiyorum. O yüzden bu tavuk yiyeceğim.
He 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 he. Benim İngiliz mesela onun İngiliz Türkçesi yüzde yirmidir benim İngiliz.
Biraz deneyeceğim.
Karşısına ne dedi bilirsin?
He.
He, ben babam o konularda ben ben.
Çatalın var mı? Sana çatal.
Teşekkür ederim. Bunlar patates kımartısı hazır. Patates ya da patates kımartısı bilmiyorum ama hazır ve daha fazla kızart patates <laughs> pişiriyor. Evet, çok güzel olacak. Bunlar kullanacağız. Truffle mayonez ve sade mayonez ve ketçap. Tamam arkadaşlar, geç oldu ve artık uyanma zamanı. Abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz arkadaşlar. İyi geceler.